Şimdi tablo içerisine değerlerimizi eklerken bazı kuralları nasıl ekleyebiliriz? Tablomuzu nasıl daha düzgün ve doğru veri almaya doğru yardımcı olabiliriz? Bunları inceleyeceğiz. Kısıtlayıcılar aslında tablonun içerisine gelen dataları belli bir kontrolden geçiren mekanizmalardır. Kullanılırlar. Sebebi şu, yazmış olduğumuz uygulamalarımızda biz tabii ki kullanıcıdan gelen datayı direkt SQL'e yazmıyoruz. Birçok işlemden geçiyor, birçok kontrolden geçiyor ve o kontroller sonucunda SQL'e ulaşıyor. O zaman ne gerek kaldı kısıtlayıcılara diye de düşünebiliriz. Bu da çok doğru bir düşünce ama uygulamamızın dışında SQL'e direkt insert olduğunda ya da farklı bir uç ile bize gelinmeye çalışıldığında o kuralların bütününün tek bir yerde olması bizi kurtarır. Burası da tablonun içerisindeki kısıtlayıcılardır. Bu kısıtlayıcılarda en temel kurallarımızı ekleriz. Tabii ki çok detay kurallar uygulamaya bırakılır. En temel kurallardan bir 4-5 tanesi burada yazılı. Bunlar not null, unique, primary key, check, default ve foreign key kısıtlayıcılarıdır. Bunları birlikte işleyip tablo üzerindeki etkilerini görmeye çalışacağız arkadaşlar. Hemen dönelim ve şuraya kısıtlayıcılar diyelim. Numaramız 10'du. Evet, 10 diyelim ve şuraya tablo parantez içinde kısıtlayıcılar diyelim. Create table diyelim. Customer tablosunu tekrardan oluşturmak isteyelim. Var olan tablomuzu da silelim. Bakın şurada bizim zaten silme işlemimiz vardı. Drop table, customer, customer'ı buradan sildik. Şimdi customer tablosunu yeniden düzenleyeceğiz. Bizim customer ID adında bir alanımız vardı. Bu alan ne olacak? Integer olacak. Tamam. O zaman integer yazalım. Ama benzersiz olacak. Yani hiçbir değeri birbirine benzemeyecek. O zaman şunu söyleyebiliriz. Unique. Unique kısıtlayıcısı gelmiş olduğu kolonun içerisindeki dataların benzersiz olmasını sağlar. Peki ben aynı zamanda hem unique olsun hem de boş kayıt kabul etmesin dersem ne yapmam gerekiyor? Ona da not null kısıtlayıcısını kullanabilirim. Not null kısıtlayıcısı şu demek: kolon içerisinde null olarak bir değer gelmesin. Yani buraya veri girişi zorunlu olsun.
Ayrı olarak da göstermek istiyorum. Mesela first name. Nvarchar 50 dedik ve not null kısıtlayıcımızı buraya yazdık. Kısıtlayıcıları tek bir kolona bir kısıtlayıcı yazabildiğimiz gibi bir kolona birden fazla kısıtlayıcı da yazabiliyoruz. Virgül diyelim. Last name diyelim. Soy isim. Nvarchar 50 olsun. Bu da not null olarak işaretlensin. E-mail adres kolonu da nvarchar 100 olsun. Şurada kapatmayı unuttuk. Nvarchar 100 olsun. Unique olsun. Benzersiz kayıtlar barındırsın ve not null olsun. Boş geçilemesin dedik. Create date'imizi de alalım. Bu da datetime formatında bir kolon. Şimdi şöyle virgülümüzü de ekleyip tablomuzu oluşturalım. Tamam. Bir insert ile tablomuzu tetiklemeye çalışalım. Insert into customer. Ne ekleyeceğim? Şöyle yapalım. Ben customer ID eklemek istiyorum. First name eklemek istiyorum. Last name eklemeyeceğim. Not null constraint'ine takılmak istiyorum. E-mail adresi ekleyeceğim dedim. Values'a geldim. Customer ID'm 1. İsim Cengiz. E-mail adresi de cengiz.atilla@hotmail.com. Bunu böyle eklemek istediğimde bakın bana hata verecektir. Verdiği hata şu. Last name, yani YTO DBO Customer tablosundaki last name kolonunda sen datayı null olarak geçemezsin. Orayı doldurman gerek diyor. Bakın ben burada ne yaptım? Not null kısıtlayıcısına yakalandım. Peki şöyle sorgumuzu alalım. Bu sefer diyelim ki first name değil last name ekleyeceğim. Buraya da Atilla dedim. Yine ne olacak? Kısıtlayıcıya takılacağım. Benim first name'im ve last name'im not null olduğu için iki tarafında dolu olmasını istiyor. Burada da not null constraint'ine takılmış olduk. Tekrardan insert'ümüzü ekleyelim. Bu sefer şöyle yapalım. First name, last name ekleyelim. Şuraya da gidelim. Last name'imizi ekleyelim. Atilla diyelim. Şimdi çalıştıralım. Successful, yani başarılı bir kayıt aldık. Neden başarılı aldık? Şimdi constraint'lerimize bakalım. Customer ID unique mi? Evet, unique. Bir değeri bir tane var. Zaten ilk kayıt.
First name'im boş değil, evet değil. Last name'im boş değil, değil. E-mail adresim boş değil, benzersiz değil. Doğru. Peki. Aynı kaydı alıyorum. Şöyle. Tekrar çalıştırmak istiyorum. Şimdi biraz hata alacağız. Execute dedim. Bakın şunu söylüyor. Duplicate key, yani birden fazla aynı data var. Peki ben buraya nereden yakalandım? Customer e-mail adresinden yakalandım. Tamam. E-mail adresini değiştireyim. Noktayı kaldırıyorum. Tekrar gittim. Yine bir constraint'e yakalandım. Neye yakalandım? Duplicate key value is 1. Yani ID kısmının da benden ne olmasını istiyor? Benzersiz olmasını istiyor. Ben yine benzersiz değerleri girdiğimde kaydım başarılı bir şekilde karşıma gelir. Biz burada not null'ı ve unique constraint'i incelemiş olduk. Şu ufak bir not alırsak not null dediğimiz yerlerde ilgili şu yapalım. İlgili kolon null olarak geçilemez. Unique dediğimizde benzersiz bir değer olmalı. Not null ve unique'i aynı anda kullanırsak ne olur? Hem benzersiz kayıt olacak, benzersiz kayıt olmalı. Hem de null olmamalı. Şöyle yapalım. Hem de null olmamalı. Peki arasındaki fark ne? Ben unique dediğimde null oluyor mu? Oluyor arkadaşlar. Bir tane null hakkınız var. Yani unique null'a bakmıyor. Null da onun için bir değer olduğu için o null'ı bir kere kabul ediyor. İkinciye bakıyor. Null unique değil. Null zaten bir tane var deyip hata vermeye başlıyor. Eğer kolonlarınızda boş geçilemez ve unique ise iki kısıtlayıcı da kullanmaya özen gösterin. Şimdi farklı bir tablo üzerinde primary key check constraint'i inceleyerek işlemlerimize devam edeceğiz.